Karaciğer yağlanması için ne tavsiye? Karaciğer yağlanması için enginar seti B, kiloluysa enginar BT. Enginar karaciğer için çok çok önemli. Enginarın bazıları bu çiçek tabanının alt kısmında taç yapraklar var. Onların çayını yapıp içiyor. Bir faydası olmaz. Çiçek tabanındaki o yaprakçıklarda bir etken madde yok. Enginarın birleşimindeki etken madde tikenli olan gövde yaprağı zehir gibi acıdır. 400 bin defa sulandırsanız acılığını hissedersiniz. 400 bin defa. Karaciğerdeki kolesterol, lipid, trigliserit ne varsa temizler. Enginarın zehir gibi olan gövde yaprağından bir kapsül üretiyoruz. Enginar kapsülü. Ama tabii bunun içerisinde deve dikeni var, şahteri var, moringa var vesaire vesaire.